Egzama diğer adıyla atopik dermatit ciltte kuruluğa, pullanmaya ve yoğun kaşıntıya yol açan kronik bir rahatsızlıktır. Genetik faktörlerden kaynaklansa da bir takım alerjiler ve çağımızın hastalığı olan stres egzamaya yol açabilir. Çocuk yaşlarda da başlayabilir, yetişkinlikte de görülebilir. Bugün sizlerle ciltteki egzama belirtilerini azaltmaya ve kaşıntıyı azaltmaya yardımcı olacak bir formül paylaşmak istiyorum. on mililitre jojoba yağı içerisine on mililitre hodan yağı ilave ediyoruz. Daha sonra yedi damla palmarosa uçucu yağ ilave ediyoruz. beş damla patchouli uçucu yağ ilave ediyoruz. Ve son olarak da dört damla ıtır uçucu yağ ilave ediyoruz. Karışımımızı güzelce karıştırıyoruz. Bu formülü elimize veya vücudumuzda egzama nerede gözleniyorsa oraya damlatıp iki üç damla masaj hareketleriyle uyguluyoruz. Sabah akşam uygulayabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.